YouTube YouTuber selam. Niye beni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Bugün efsane videoyla karşınızdayım. Bugün Jester'ın gerçek hüzünlü hikayesine bakıyoruz. Hep beraber hemen şuradan Türkçe altyazımızı da açarsak. Aynen süper oldu. Başlatıyorum. Hop, başa alalım.
The jester was not always like this.
Soytarı. Her de bu arada videoya bir like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Yorumuza kalp atacağım arkadaşlar. Bu arada kalbi hani birkaç gün gecikmeli de atabilirim. Kusura bakmayın, anında atamıyorum. Ama kalp gelecek, emin olun yani. Soytarı her zaman böyle değildi.
This is his sad origin story.
Soytarı dedi Jester. Bu onun hüzünlü hikayesi.
The story of the jester begins with a young boy named Jax.
Aga be. Soytarı'nın hikayesi Jax adında genç bir çocukla başlar.
Jax was a kind and gentle soul who loved nothing more than making people laugh. He dreamed of becoming a jester so he could travel the world and bring joy to all who crossed his path. Jax practiced day and night, perfecting his jokes and tricks.
Jester gezmeyi seviyormuş sanırım. Şaka ve numaraları mükemmelleştirmek için gece gündüz çalışırdı.
He was determined to make his dream a reality.
Ha, şakacı bir arkadaşımızmış bir de.
But one night, everything changed.
Bir gece her şey değişti. Ne oldu da değişti?
Jax's parents did not share his enthusiasm.
Jax'in ailesi e, bir şey paylaşmasına izin vermemiş.
They believed that being a jester was a waste of time. One day, Jax could take it no longer.
Zaman kaybı.
He packed his bags and left home, determined to follow his dreams.
Çantasını topları ailenin peşinden gitmeye karar verdi. Evden ayrıldı. Jax şakacı ve ailesi şakalara mı izin vermemiş?
He started performing for anyone who would watch.
Ya da hiç mi anlamadı?
Together, let's create a symphony of laughter.
Birlikte izleyen herkes için performans sergilemeye başladı.
Jax's performances were not a hit with the children, who hated his silly antics and goofy expressions.
Çocuklar ondan nefret etmiş. Jax şakacı biri. Ee, çocuklara numara yapmak için gidiyor palyaço kostümü giyip ama çocuklar onu sevmiyor.
Jax was confused and hurt. As he ran, he stumbled, falling to the ground.
Jax'in kafası karışmış ve incinmişti. Koşarken tökezledi.
Out of nowhere, Jax was ambushed by a group of dark figures.
Birdenbire yere düştü. Jax bir grup karanlık figür tarafından pusuya düşürüldü.
When he woke up, he found that he had been transformed.
Uyandığında dönüştüğünü fark etti.
He became the jester.
Ona, The Jester'a.
Filled with hate towards society, he decided to take
Sonra intikam almaya karar veriyor.
revenge.
Ve o çocuk Jester'mış. Aga be, güzel hikaye. Yani Jester'ımız ailesi tarafından e, Jester şakacı biri. Ailesi tarafından şakaları bastırılıyor. Ailesi şaka yapmasına izin vermiyor. Ondan sonra e, evden gidip palyaço kostümü giyip palyaço gibi olup dışarıda çocukları güldürmeye çalışıyor. Çocuklar da ondan nefret ediyor falan filan. Kaçarken de Jester'a dönüşüyor. Böyle garip bir hikaye. Şimdi de aynı kanalın Garten of Banban dört trailerını izleyelim bakalım. Jester'ımız kan çıkıyor Jester'dan. Jester iyi misin abicim? Burada farklı bir fotoğraf var.
You can run away, but the smell of your pancreas will always draw me to you.
Ee, oyunun içindeki fotoğraftan.
Şerif'in yıldızı. Niye hepsine kan geliyor ya? Kim geçti? Stinger Flynn olabilir. Çünkü turuncu bir şeyde birkaç kere geçti. Yani ayakları çok ya Stinger Flynn'ın. Şerif'in şapkası ve Garten of Banban dört.
Leave this place while you still can. Erase it from your memory.
Senin hafızanı
Move on and forget any of this ever happened.
silmiş mi? Öyle bir şeyler diyor.
When my turn comes, I will simply prevent myself from turning into what he turned into.
Aha. Şeytan Banban geliyor. Kesinlikle şeytan Banban aşağıdan gelen. Stinger Flynn abimizi burada görüyoruz. Yani aslında trailer çok bir şey anlatmıyor. Ya da hiçbir şey anlatmıyor. Ha tamam, bak burada anlatıyor. Burada Jester'dan bahsediyor. Dördüncü bölümde Jester olacağını söylüyor. Ama ben şunun garantisini vereyim. Dördüncü bölümde Jester olmayacak. Kesinlikle olmayacak. Çünkü Garten of Banban ikide daha Şerif'i gördük. Hani Şerif'in fotoğraflarını falan gördük. Artık dedik ki üçte Şerif gelecek. Şerif dörtte geldi. Yani üçüncü dörtte gelecek. Üçüncü bölümde de Jester gördüysek muhtemelen Jester beşinci bölümde falan gelecek diye düşünüyorum. Garten of Banban dört New Teaser e, isimli yeni videoları.
You can run away, but the smell of your pig face will always draw me
Bu da az önceki videoya çok benziyor. Yine böyle bir kan çıkıyor. Yani genel olarak aynı, evet. Olsun, bir bakalım. Hala hafızandan silebiliyorken burayı terk et.
in. Leave this place while you still can.
Hafızandan sil.
Erase it from your memory.
Ve bunların hiçbirini ve bunların hepsini unut.
Move on and forget any of this ever happened. Well, when my turn comes, I will simply prevent myself from turning into what he turned into.
Değişik. Yani az öncekinin aynısını izlemiş olabiliriz. Burada da Garten of Banban dört gameplay'ini izleyeceğiz. Buradan aşağı iniyoruz ve Garten of Banban dörde geçiş yapacak. Şu an Garten of Banban üçün ekran görüntüsünde. Buradan aşağı inerken de birden Garten of Banban dörde geçecek. Bakın şimdi öyle enteresan bir durum olacak. Hadi bakalım. Bu arada tepki verdiğimiz bütün videoları açıklama kısmında bulabilirsiniz linklerini. Her zaman söylüyorum zaten. Selamünaleyküm yavru pile. Tipe bak ya, Allah'ım yarabbim. Allah'tan annesi kadar çok çirkin değil yavru pilamız. Hop inmeye devam ediyor. Yavru pile yok oldu birden. Ne oluyor? Hop geldik, aşağı geldik. Selamün aleyküm o zaman. Aha. İşte sıkıntılı zamanlar başladı diyebiliriz.
Ufak tefek bir korkunçluklar seziyorum burada arkadaşlar. Hadi drone kardeş. Ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok ama düğmelere bassın. Düğmelere basmak iyidir. <laughs> Bir işe yarar yani. O nasıl bir basmadır, kafa atıyor drone düğme. Drone düğmeden ne istiyorsun abicim ya? Düğme sana ne yaptı? Düşmanın mı düğme senin? Dibine birden geliyor, çekiliyor. Kafa atıp. Bu ne be? Kaç tane drone var bu oyunda? Aa, sarı bir düğme. Enteresan, hiç sarı bir düğme görmemiştim. Hadi abicim kapı açıldı, geçelim. Aha, çiçeklerin oraya geldik. Çünkü Jester abimiz çiçeklere bayılıyor kendisi. Aha aha. Jester içeride zaten, kolunu da gördük. Sabahtan beri kolunu gördüğümüz kişi de Jester'dı bu arada. Bu da az önceki videonun devamı. Kapıyı açmıştı. Buralara geçiyorum biraz hızlı. Geçelim ya. Buraları bir saniye. Çok hızlı geçtim. Ne oluyor be? Ha, kolunu çekiyor. Buradan ileri giriyoruz. Burada bitmişti. Küplerimiz var. Küpleri mi yerleştirecek? Ha, bunu alacak. Hop, helal olsun. Onu al. Ha, bir tane de orada varmış. İyi bari. Yalnız üst üste koyacak ama orijinal oyunda böyle üst üste koyma diye bir şey yok. Yani o gerçek olmamış. <laughs> Aa, kartı almadan buraya mı geldin sen? Aha, kartı buldu. Bu kadar basit olamaz. Kart hiçbir zaman kapının yanında değil böyle. <laughs> Garten of Banban bu kadar basit değil. Kartı dünyanın bir ucundan alıyorsun, öbür ucuna taşıyorsun falan filan. Bir ton şey var, bu kadar basit değil abicim. <laughs> Aha, bir yer açıldı. Jester abimiz geliyor geliyor geliyor. Kapatsan ne yazar, Jester gelir ki. Aa, gelmiş bile bak, sağda el sallıyor sana. Çiçeklere basmamaya mı çalışacak? O diken mi o çiçekler? Ne alaka ki? Bence çiçekler o kadar kötü durmuyor. Yani tehlikeli durmuyor en azından. Normal bildiğimiz çiçek. Ne zarar olabilir ya? Neyse, çok kurcalamamak gerek. Yani abimiz böyle oynuyorsa bir bildiği vardır.
Hoppala, oradan diğer tarafa mükemmel bir uzun atlayış. Dikkatli ol abicim. Az daha kafanı gözünü yarıyordun. Allah. Jester kralı geliyor. Çok fena geliyor. Allah'ım yarabbim, efsane hızlı geliyor. Bittik. Geçmişler olsun. Jester mahvedecek. Çok net abi. Geldi zaten. Bir jumpscare'imiz var arkadaşlar. Muhtemelen sakın korkmayın. <laughs> Jumpscare yiyeceğiz eminim. Çünkü aşırı dibimize girdi. Allah. Hadi be. Aa. Demiştim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Ve bu şekilde gerçek hayat videolarına tepki vermemi, daha çok vermemi istiyorsanız da like'larınıza bir gösterin. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.